Bitcoin'de gördüğünüz gibi şurada bir Ichimoku ayarladım kendime. Buna göre Ichimoku direncini takip ediyorum. Gördüğünüz gibi burada Ichimoku çok güçlü bir direnç görevi görüyor şu an itibariyle. Yaklaşık olarak 4 test geldi. 5. mum kapanışı geldi şu an 4 saatlikte. 5. testte de biz eğer 105.558 doları aşamazsak, aşsak bile üzerinde günlük kapanışlar yapamazsak, jeopolitik risklerin devam etmesi, İran'ın gerilimi arttırmaya devam etmesi ve şu andan itibaren atılacak tek bir füze bile tekrar piyasada panik havasını oluşturmaya başlayacak. Bu süreçte Bitcoin için kritik noktamız şu gördüğünüz beyaz çizgi. Bu bölgeyi baz alacağız ve altına kırılımlar bizi yorar. Şimdi 26 mum ilerisinde piyasanın tekrar negatife döndüğünü gösteriyor, gördünüz mü? Yani tekrar bir geri çekilme gelebilir. Ki bu da normal. Eğer jeopolitik riskler ortada olmazsa, bir füze, bir gerilim olmazsa Bitcoin kendi özelinde şu yükselişin bir düzeltmesini yapar. Bu da bizi 102.000 dolara kadar geri çekilmeye, hatta 101.400'e kadar geri çekilmeye götürür. Burada kritik yer 104.200, şu bölgenin kaybı. Bu bölgenin kaybı aşağıya doğru mumların sertleşmesini oluşturacak. Bakın bu jeopolitik riskler olmazsa eğer beklediğim senaryo. Üzerine kırılım beni mutlu eder. Biraz daha yukarı doğru potansiyel işlemlere devam ederim ama altına inmesi ya da altına doğru düşmeye devam etmesi, bunu kıramaması, bu direnci aşamaması beni üzer ve geri çekilmeyi ve oturur izleriz.